Gel tatlım gel. <laughs>
Barbie, burada ne işimiz var bizim?
Of İrem, söyle bakalım. Sence ben neden böyle düz ayakkabılar giyiyorum?
Yani tabii daha rahat. Hani o yüzdendir muhtemelen.
Of! Sence ben neden böyle bol kıyafetler giymeye başladım?
Rahat, bir de malum sen biraz kilo aldın. Tabii ki o yüzden.
Kilo mu aldım? <laughs> Tamam, <clears throat> kendini toparla. İremcim, teyze oluyorsun tatlım.
Ne?
Evet.
<gasps> Barbie, bunu daha önceden niye söylemiyorsun? Hiç anlamadım.
Of İrem, sürpriz yapmak istedim. Bir de anlarsın diye düşündüm ama hakikaten hiçbir şey anlamamışsın. Neyse, şimdi buraya neden geldiğimizi anladın mı tatlım?
<laughs> Bu sefer galiba anladım.
Ah, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Teyze oluyormuşum da yani oluyorum. Bize en güzel ürünleri gösterirseniz çok mutlu oluruz.
Tabii tabii, hiç merak etmeyin. <laughs> Şimdi ilk olarak size şöyle bebek tekstillerini göstereyim.
Ay Barbie, şu pembe zıbın çok tatlıymış, hem de yeni doğan muhtemelen. Yani öyle duruyor. Ya cinsiyeti belli miydi? Ben öyle pembe dedim ama.
Ay, bunu da ne zaman soracağını bekliyordum. Ama biz cinsiyetini öğrenmedik. Hepimize sürpriz olacak.
Ay çok heyecanlı.
<laughs> O halde size erkek ya da kız bebeklerinin ortak kullanabileceği renk tonlarında bir şeyler bakacağız. Evet, mesela şu flamingolu battaniye hem pembe hem mavi. Oo, bu yastık yüzü. Üstünde küçük ayıcıklar var.
Güzel güzel. Ay başka? Başka da gösterin.
Başka tabii efendim. Burada mama sandalyelerimiz mevcut. Biri böyle, biri de şöyle.
Yok. Bence bu değil. Bu olsun. Hem erkeğe hem de kıza uygun.
Tamamdır. Burada da rengarenk biberonlar. Bebek için farklı oyuncaklar, mama kapları ve tırnak makası, ateş ölçer, tarak gibi kişisel bakım eşyaları.
O zaman biz daha çok sarı renkli olanı alalım.
Hey, İrem baksana, burada da banyo setleri var.
Ay evet, bence sadece bu küveti alabiliriz. Çok da şirinmiş, balık şeklinde.
Aa, olur mu hanımefendi? Sadece küvet yetmez. Bakın burada çok güzel bebek havlumuz var. Aa, şuradakilerse bebeğin kıyafetleri için özel deterjanlar. Ördeksiz olur mu? Tabii ki olmaz. Özel şampuan, pudra ve losyonları. Aa, alt bezi. Yıkanması için özel bebekler için lif. Bunların hepsi lazım.
Hepsi.
Aha.
O zaman biz böyle birer tane alalım, ne yapalım? Barbie?
Tabii ki. <laughs> Ay çok sevimliler.
Dur Barbie, sen onları taşıma. Ben şöyle sepete koyayım.
Teşekkürler tatlım. Peki hanımlar, bebeğinizin beşiği hazır mı? Yatakta.
Olmaz tabii ki.
Evet, beşik lazım. <laughs> Yok, biz almadık daha. Bakın burada harika beşikler var.
Barbie bilemedim ama şu sanki çok büyük. Bence bunu alalım.
Evet tatlım, onu alalım.
Tamam, o zaman bunu şöyle alıyorum.
Ve şimdi de elbette bebek arabaları seçin efendim. Tabii bebek arabası. İrem, yeterince aldık yani, sen bilirsin.
Barbie, bence de biraz durabiliriz. Yani çocuğu yarın doğurmayacaksın diye düşünüyorum. Bakayım. Evet.
Yani evet, biraz daha vakit var.
Bence.
Biz bebek arabası almayı düşünmüyoruz. <gasps> Nasıl yani? Şimdi bebeği doğurdunuz diyelim. Hastaneden eve getirene kadar kucağınızda mı taşıyacaksınız? Bakın özellikle bu değil. Şu modelimizde rengini de özellikle sizin tercihinize göre seçtim. Şunu şu şekilde çıkartıp arabada bebek koltuğu olarak kullanabiliyorsunuz. Acelenizin olmadığını biliyorum ama bu ürünümüz şu anda indirimde. İrem indirimdeymiş.
Barbie, anlıyorum seni ama yani birazcık maddi olarak aşmıyor muyuz? Hani sonra sen kendine gelirsin diye düşünüyorum.
Ama İrem, bunların hepsi lazım olan şeyler ve indirimdeymiş. Sonra pahalıya alırsak ne olacak?
Tamam Barbie, tamam ama bunu da alalım. Lütfen başka bir şey almamaya çalışalım.
Tamam bu son, bu son. Tamam, biz alışverişimizi bitirdik. Harika seçimler yaptınız. Bu arada bakın böyle bir alt değiştirme standımız var.
İstemiyoruz.
İstemiyoruz. Ha, peki. Ay İrem, bebeğim teyzesine ne kadar teşekkür etse azdır.
Hı hı. Evet, iyi ki doğuyor.
İyi günler, yine bekleriz. Alt değiştirme standını mutlaka alacaksınız biliyorum.
Evet, çekiyorum. Bozma, bozma. Çok güzel. Evet. Evet, şimdi yan yana duruyorsunuz.
Tamam.
Evet, şimdi birbirinize aşk dolu bakın. Evleniyorsunuz. Çok güzel. Bozmayın.
Tamam, bozmuyor.
Çok güzel.
Tamam, ben size gerekli düzenlemeleri yapıp mail olarak atacağım.
Ay çok heyecanlıyım. Umarım fotoğraflarımız çok güzel çıkmıştır.
Hiç şüpheniz olmasın. Size mutluluklar bir ömür boyu. Gidebilirsiniz.
Teşekkürler. Hadi gel hayatım, gidelim evlenelim. Tamam.
Evet, sırada hamile çekimimiz var. Buyurun lütfen, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şöyle geçin, yardımcı olayım, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi yan bir şekilde sandalyeye oturun lütfen. Göbeğinizi, yani bebeği gösterecek şekilde alttan ve üstten tutalım.
Tamam, şimdi yapacağım. Evet. Dik durmak biraz zor oluyor da.
Tamam, çok güzel. Şimdi bana doğru bakın lütfen. Omuzlar bana doğru baksın.
Tamam. Ay sıkıştım. Acaba WC'ye gidebilir miyim?
Tabii tabii. Hamilelik olunca bu taraftan.
Teşekkür ederim. Oh. Ay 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 ay.
İleriden sağdan.
Tamamdır. Oh, rahatladım. Kusura bakmayın, teşekkür ederim.
Buyurun.
Şimdi aynı şekilde duruyorum. Tamam.
Evet, şimdi bozmayın. Çekiyorum. Çok güzel. Harika. Evet, şimdi ayakta bir poz alalım. Yan döneceksiniz. Karnınızı bir vurgulayalım, bir tutalım lütfen.
Tamam. Evet.
Harika. Çok güzel.
Ah, teşekkür ederim.
Oo. Bebeğiniz kız olacaktı galiba.
Evet.
Ah, hayırlı olsun. Şimdi çileklerle bir poz alalım. Ne dersiniz?
Çileklerle mi? Ay bu çok tatlı olur. Tamam, yapalım.
O zaman sizi yavaşça yere yatıralım.
Tamam. Uzandım, tamam.
Şimdi çilekleri yanınıza dizeceğim. Harika olacak. Şöyle iyice çilekleri koyalım. Çok güzel olacak.
<laughs> Ay çok da güzel koktular. <laughs>
Evet, bozmayın lütfen. Şimdi yukarıdan bir çekim yapacağım.
Tamam.
Aa, çekiyorum, lütfen hareket etmeyin. Hanımefendi, çilekleri yemiyoruz. Fotoğraf çekiyoruz. Ama hanımefendi, çilekleri yiyorsunuz.
Ne yapayım, çok güzeller, çok güzel.
Tamam, yemeniz bittiyse lütfen kalkalım, ağzımızı temizleyelim.
Ay kusura bakmayın. Şunu da alayım. <laughs> Yolda giderken yerim. Ay, kusura bakmayın.
Anlıyorum, anlamaya çalışıyorum.
Geçiyorum o zaman ben.
Buyurun. Evet, şimdi sizden daha zor bir poz istiyorum. Tabureye oturduk, yandırıyoruz, karnı vurguluyoruz. Bir bacak yukarıda, sağ el havada. Evet, çok güzel.
İyi mi bu?
Evet, evet, çok güzel.
Yalnız ben böyle durmakta biraz zorlanıyor gibiyim.
Bitiyor, bitiyor. Hiç merak etmeyin. Hemen çekiyorum. Evet.
Ah!
Ah, iyi misiniz hanımefendi?
Ah, evet iyiyim ben galiba sanırım. <laughs> Evet, <laughs> nasıl duruyordum?
Sizden ben daha kolay pozlar isteyeyim. Nasıl rahat duruyorsanız öyle oturun durun lütfen.
Oh be, şimdi rahat ettim işte.
Emin misiniz? Albümünüzde böyle mi görünmek istiyorsunuz?
Yani ben böyle rahat ediyorum ama... Çekiyor musunuz yoksa birazdan geç olacak.
Ne için geç olacak?
Galiba ben doğuruyorum. Taksi, hastane, bir şey yapın.
Ne?
Yardım edin.
Ne? Hayır, şimdi değil. Daha çekim bitmedi.
Boş ver çekimi, taksi çağır bana çabuk.
Taksi! Ay. Ne oldu şimdi ya? Ama çekim...
Gelmiyor musun?
Ben de mi geleceğim?
Çabuk.
Peki, görüşürüz arkadaşlar.
Taksi dur.